Yıldırım Bey, Yıldırım Bey.
Bizim de ölmemiz demek Ramo. Büyük patronun yüzünü gören herkes ölür. Unuttun mu?
Unutur muyum hiç? Bu yüzden Yıldırım şerefsizinin kusursuz sistemindeki hatayı buldum.
Büyük patronun yüzünü gören herkes ölür. Bu kadar basit.
Odaklan Mazhar. Aklını kullan. Burada bütün mesele Yıldırım'ın nasıl öldüğü. O şerefsiz doğal yollardan öldü. İlaç aldı.
Anlamadım.
Bu sefer her zamankinden daha fazla aldı tabii.
Helal sana amcaoğlu be.
Şerefsizim benim de aklıma gelmişti. Söylemedim.